Herkese selam arkadaşlar. Ben Mehmet Talha Sisman. Bugün Pareto ilkesi nedir? 80'e 20 kuralı nedir? Bunları hayatımızda nasıl uygulayabiliriz? Ve bunların gücünün farkına vararak hayatımızı nasıl değiştirebiliriz? Bunları inceleyeceğiz sevgili dostlarım. Pareto ilkesine ismini veren Vilfredo Pareto, İtalyan bir iktisatçı ve sosyolog sevgili dostlarım. Bu 80'e 20 kuralında şöyle bulduğu rivayet ediliyor. 19. yüzyıl İngiltere'sinde servet ve gelir dağılımını incelerken toplam servet ve gelirin %80'inin nüfusun %20'sine ait olduğunu farkına varıyor ve bu istatistik onu gerçekten çok şaşırtıyor. Ondan sonrasındaysa farklı ülkelerdeki raporlara göre durumu gene analiz ediyor ve hemen hemen 3 aşağı 5 yukarı 80'e 20'nin olduğunu görebiliyor sevgili dostlarım. Memleketi İtalya'da da şöyle bir kanıya varıyor. İtalya'daki toprakların %80'i İtalya'da yaşayan halkın %20'sine ait sevgili dostlarım. 80'e 20 kuralını pek çok yerde bu şekilde görebiliyoruz. Bunu sadece 80'e 20 olarak aklınıza sabitlemenize gerek yok. Bu 75'e 25 olabilir, 85'e 15 olabilir, 90'a 10 olabilir ama hiçbir zaman 50'ye 50 olmaz sevgili dostlarım. Oranlar değişebilir ama en yaygın ve genel olarak çıkan sonuç 80'e 20'dir sevgili dostlarım. Sonuçların %80'i girdilerin sadece %20'sinin etkisiyle oluşur bu prensibe göre. Eğer bir işin en önemli %20'lik kısmını yaparsanız işin %80'lik kısmını halletmiş olursunuz sevgili dostlarım. Eğer örnek vermek gerekirse 80'e 20 kuralını yani Pareto ilkesini hayatımızın pek çok yerinde görebiliriz sevgili dostlarım. Mesela zamanımızın %80'inde gardırobumuzdaki kıyafetlerin sadece %20'sini giyeriz. Veya vaktimizin %80'i tanıdıklarımızın yalnızca %20'siyle geçer. Türkiye'deki yayınların %80'i üniversitelerin %20'si tarafından yapılıyor. Nobel ödüllerinin %86'sını ülkelerin %20'si kazanıyor. Microsoft'ta en fazla raporlanan hataların %20'sini çözerek çökmelerin %80'inin engellenmesinin mümkün olduğu belirtiliyor sevgili dostlarım. Suçluların %20'si suçların %80'ini işliyor. Sürücülerin %20'si tüm trafik kazalarının %80'ine neden oluyor. Kirliliğin %80'i tüm fabrikaların %20'sinden kaynaklanmaktadır. Bir şirketin ürünlerinin %20'si satışların %80'ini temsil eder. Çalışanların %20'si sonuçların %80'inden sorumludur. Ve bunun gibi pek çok örnek verebiliriz. Bu örnekleri de arttırabiliriz sevgili dostlarım. Sizin de aklınıza gelen örnekler olursa bunları yorumlar kısmında belirtin. Birbirimizle paylaşalım sevgili dostlarım. Yapılan tüm araştırmalara göre bir şirketin kasasına giren paraların %80'i müşterilerin %20'sinden geliyor sevgili dostlarım. Ya da satışların %80'ini satışçıların %20'si yapıyor.
Bunun için aslında bu ilke bize şunu öğretmektedir sevgili dostlarım. O %20'lik kesimi bulmalıyız ve ona sahip çıkmalıyız. Örneğin bir şirketteysek şirketimizin cirolarının %80'ini müşterilerimizin %20'si oluşturuyor. CRM gibi kaynakları kullanarak o müşterilerimizi bulmalı ve elde tutmak için olanca çabayı göstermeliyiz sevgili dostlarım. Bunu zaten eğer çalışıyorsanız ya da bu tarz bir işiniz varsa siz de gözlemlemişsinizdir sevgili dostlarım. Çünkü gerçekten böyle bir şey. Yani ben Pareto ilkesini ilk defa araştırırken bu ciro muhabbeti gerçekten bana çok doğru geldi. Bizim de zamanda yaptığımız bir iş vardı. Gerçekten cironun %80'ini müşterilerin %20'si oluşturuyor. Geri kalan çok da önemli değil sevgili dostlarım. Ya da yaptığımız işlerin %20'si sonuçların %80'ini belirliyor. O zaman ne yapacağız sevgili dostlarım? O yaptığımız %20'lik işi doğru bir şekilde analiz edeceğiz. Çünkü bu sonuçların %80'ini oluşturuyor ve bizim için en faydalı, en doğru, en gerekli %20'yi bulacağız ve onun üzerine çalışacağız sevgili dostlarım. Pareto ilkesini ya da 80'e 20 kuralını işimizde nasıl uygulayabiliriz sevgili dostlarım? Amerika Birleşik Devletleri eski başkanlarından David Eisenhower'ın şöyle bir sözü var. Önemli olan nadiren acildir ve acil olansa nadiren önemlidir. Bu yüzden Eisenhower matrisini uygulamakta faydamız var sevgili dostlarım. Bununla alakalı da kısa bir video yapacağım zaten sizler için. Takipte kalın, abone olmayı şimdiden unutmayın. Bu sözden anlamamız gereken ders şu. Önceliğimiz neyse, bizim için acil olan neyse bunları kategorize etmeliyiz. Önemli olanları, acil olanları bir an önce halletmeliyiz ve önemsiz ve acil olmayan şeyleri de iptal etmeliyiz sevgili dostlarım. Eisenhower matrisi gerçekten çok işinize yarayacak bir kuram. Yakında bununla alakalı video çekeceğim zaten sizler için sevgili dostlarım. Bunun yanı sıra Pareto ilkesi yöneticilerin acil ve önemli olana odaklanmasını sağlayacaktır sevgili dostlarım. Çünkü yaptığımız işlerin %20'si çok önemli bir kısım ama sonuçların %80'ini etki ediyor. Çünkü bunu kavramak neye önem vermemiz gerektiğini, nereye odaklanmamız gerektiğini bize daha açık ve net bir şekilde gösterecektir sevgili dostlarım. Bunu aynı şekilde derslerimiz için de düşünebiliriz. Hangi dersi daha çok odaklanmalıyız? Hangi konuya daha çok çalışmalıyız? Pareto ilkesiyle bunu sizler de anlayabilirsiniz sevgili dostlarım. Özetleyecek olursak sevgili dostlarım, 80'e 20 kuralını kullanmak hem bize zaman yönetiminde, hem kalite yönetiminde, hem optimizasyonda çok hızlı bir şekilde yol kat ettirecektir. Çünkü önemli, acil olan şeylere odaklanmanın farkına varacağız ve bunu yaptıkça sonuçların %80'i de bizim için olumlu şekilde gelişecek sevgili dostlarım. Umarım sizler için keyifli, güzel ve faydalı bir video olmuştur. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, henüz abone olmadıysanız bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolardan ilk siz haberdar olmak için zilleri aktif hale getirmeyi unutmayın sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.